Selamun aleyküm, adım Azrail.
Aleyküm selam, ben de Cebrail.
Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar sizlere aradığınız fontu bulan, mesela aradığınız fontu bulamazsanız arkadaşlar bu uygulamayla sayesinde arkadaşlar artık bulabiliyorsunuz.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Uygulamanın linkini arkadaşlar açıklamadan indirebilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Hemen arkadaşlar uygulamamıza gelelim. Girdikten sonra arkadaşlar buradaki resimlerinden buradan aradığınız fontu, mesela hangi logodaki fontu istiyorsanız o logonu seçin. Ben aslında arkadaşlar kolaydan zora doğru bir çalışma yaptım. Mesela ilk önce şöyle bir siyah arka plan üzerine, sonra işte normal logo çalışması şeklinde arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar resmimizi eklediğin, yani logomuzu ekledikten sonra arkadaşlar buradan aradığımız, yani sen hangi harfteki, hangi yazıdaki şey arıyorsak fontu, onun üzerine geliyoruz arkadaşlar. Geldikten sonra şöyle yazımızda yazıyoruz. Yazdıktan sonra arkadaşlar, hatta seçtikten sonra buraya gelip arkadaşlar buraya o yazıyı tekrardan yazıyoruz. O işte yazılan yazıyor. Ondan sonra arkadaşlar büyüteç simgesine basıyoruz. Bastıktan sonra arkadaşlar şu an birazcık bir bekletecek bize. Tam fontu araması için. Evet arkadaşlar, ben yani kolaydan zora doğru bir çalışma yaptım yani. İlk önce şöyle basit şekilde, ondan sonra arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen zaten font da buldu. Yani fontum buydu zaten arkadaşlar. Zaten hem o fontu hem de ona benzeyen fontlar da buldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani şu an arkadaşlar normal arka plan üzerinde çalışıyor. Şimdi arkadaşlar birazcık daha zorlaşacağım. Yani direkt logolar üzerinde bulacağım. Şimdi arkadaşlar çoğunu zaten şey der, hani logonun üzerinde bulamıyor. Aslında arkadaşlar öyle bir şey var, doğru. Neden bulamıyor arkadaşlar? Onun için de zaten şey var. Hani logonun üzerinde zaten efektler falan olduğu için gördüğünüz gibi. Yani sadece yazıyı değil efektlerini falan da alıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şuradan ben şu yazıyı seçeceğim. Yani üzerindeki partiküller de alıyor gördüğünüz gibi. Buraya aynı yazıyı yazacağım hocam. Arkadaşlar yanlış oldu. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şu anda arıyor fontları. Bakıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani bu fontları gördüğünüz gibi yani benzeyen fontlar arkadaşlar buluyor. Zaten yani gördüğünüz gibi yani 163.000 tane font içinden 31 tanesini buldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani bence yani uygulama bana göre iyi arkadaşlar. Yani ben de genelde bu uygulamayı kullanıyorum bulmak için. Dediğim gibi arkadaşlar ücretsiz bir uygulama, bunu da açıklamada indirebilirsiniz. O zaman arkadaşlar gelelim bir sonraki videomuzun sonuna. Evet arkadaşlar, gelelim videomuzun sonuna. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.